TOKİ'nin başlattığı 500 bin sosyal konut projesi, Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en büyük konut hamlelerinden biri olarak tarihe geçti. Ama asıl dikkat çeken şey, bu projeye olan büyük ilgi oldu. Dar ve orta gelirli vatandaşların uygun koşullarla ev sahibi olmasını sağlayacak bu kampanya için başvurular 10 Kasım'da başladı ve çok kısa sürede Türkiye gündemine oturdu. Peki TOKİ'ye kaç kişi başvurdu? Ve daha da önemlisi, bu kadar yoğun talep içinde kimlerin başvurusu reddedilecek? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, AK Parti toplantısında yaptığı sunumda başvuru sayılarını açıkladı. Bakan Kurum'un ifadelerine göre, 10 Kasım'da başlayan başvuru sürecinden bugüne kadar, iftiharla söylüyorum ki 5 milyon 314 bin vatandaşımız müracaat etti. Bu sayı, Cumhuriyet tarihindeki tüm kamu konut projeleri içerisindeki en yüksek başvuru olarak kayıtlara geçti. Bakan Kurum ayrıca, milletimiz devletine ve hükümetinin sözlerine güveniyor, diyerek yapılan dev başvuru sayısının Türkiye'nin konut ihtiyacının boyutunu açıkça gösterdiğini belirtti. 10 Kasım'da başlayan başvurular çok kısa sürede milyonlara ulaştı. Toplam başvuru 5 milyon 314 bin kişi. Yapılacak konut 500 bin adet. Bu da şu anlama geliyor. Her 10 başvurudan yalnızca biri hak sahibi olabilecek. Bazı şartları karşılamayan kişiler daha kura aşamasına bile gelmeden elenecek. Peki kimlerin TOKİ başvurusu reddedilecek? Milyonlarca başvuru arasında şartları karşılamayan yüz binlerce kişi kura çekilmeden önce elenecek. İşte TOKİ başvurularının reddedildiği en önemli nedenler. İkamet ve nüfus şartını sağlamayanlar. TOKİ projelerinin yaklaşık %90'ında en az bir yıl boyunca başvuru yapılan il veya ilçede ikamet şartı bulunuyor. Bu nedenle reddedilecek kişiler: o şehirde bir yıldır yaşamayanlar, adres kayıtları uyuşmayanlar, memleketim orası diye başvuru yapanlar, yeni taşındığı için ikamet süresi yeterli olmayanlar. Bu madde reddedilmelerin en çok yaşandığı kategori. Üzerine tapulu evi olanlar. TOKİ sosyal konut projeleri yalnızca ilk defa ev sahibi olacak vatandaşlara yönelik. Bu nedenle başvurusu reddedilecek kişiler: kendi üzerine kayıtlı evi olanlar, eşinin üzerine tapu bulunanlar, çocuklarının üzerinde tapu kaydı olanlar, hisseli tapusu bulunanlar. Her proje için belirlenmiş bir gelir üst sınırı bulunuyor. Reddedilecek kişiler: hane geliri belirlenen sınırın üzerinde olanlar, geliri düşük göstermeye çalışanlar, SGK kayıtlarıyla beyanı uyuşmayanlar, TOKİ'den daha önce konut alan, arsa alan ya da hak sahibi olup vazgeçen kişiler sosyal konut projesine tekrar başvuramaz. Eksik, hatalı veya yanlış bilgi beyan edenler. Birçok kişi farkında olmadan yanlış bilgi giriyor ve sistem otomatik olarak eliyor. Reddedilme nedenleri: yanlış adres bilgisi, eksik aile bireyi yazılması, SGK bilgilerinin yanlış olması, gelirin hatalı beyan edilmesi, belgelerin eksik yüklenmesi. TOKİ, tüm başvuruların doğruluğunu ilgili sistemlerden tek tek kontrol ediyor.
Bir kişi kendisi adına, eşi adına, çocukları adına tekrarlı başvuru yaparsa sistem otomatik olarak iptal eder. Yanlış şehre veya yanlış projeye başvuru yapanlar, ikametinin olmadığı bir projeye başvuranların büyük bölümü daha kura aşamasına bile gelmeden elenir. Özel kategorilerde şartı tutmayanlar, genç kategorisi için 18-30 yaş aralığı dışında olanlar, emekli kategorisi için emeklilik belgesi sunamayanlar, engelli kategorisi için en az %40 engelli raporu bulunmayanlar, şehit ve gazi yakını kategorisi için belgesi eksik olanlar, bu kategorilerde en küçük eksiklik bile başvuruyu geçersiz kılar. 500 bin konuta 5 milyon 314 bin başvuru. Bu rakamlar zaten çok şey anlatıyor. Kura çekimine gelmeden önce yüz binlerce kişi şartları taşımadığı için elenecek. Kura aşamasına kalanlar ise sınırlı kontenjan için yarışacak. Siz de TOKİ'ye başvurduysanız, yukarıdaki tüm şartları dikkatlice kontrol etmeyi unutmayın. Gelişmelerden haberdar olmak için takipte kalın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.